Allah'a çok darılıyorsun. O senin Rabbin olduğu halde onu töhmet altına almak istiyorsun. Onun her işine itiraz ediyorsun. Zorla bağlanıyorsun. Ona bağlılığın yolu zulümle oluyor. Halbuki ona candan inanman ve teslim olman lazım. Rızık babında sıkı olma, geniş ol. Zengin olursan herkese dağıt. Fakir olunca da sabırlı ol. Gün olur, güçlük gider, bela kalkar. Yaptığın bir yana kalır. Bilmez misin her şeyin bir vakti var. O gelince olacak olan olur. Şunu bil ki malın çoğu bela getirir. Çok isteme, azla yetin. Bela biter, güçlüğün sonu var. Biteceği gün var. Sen yalnız sabırla bekle. Bela vakitleri değişmez. Yalnız onun içinde afiyetler olur. Onu gör. Bela anında ümitsizlik iyi olmaz. İmanla onu iyi gör. Fakirlik hali zenginliğe çevrilmez. Ona sabırla tat kat. Hile yoluna kaçma. Doğru ol. Samimi ol. Hakka karşı edepli ol. Sükutu, sabrı sev. Buna devam et. Haz al. İlahi fiillere uymaya çalış. Allah'ın emir ve fermanına karşı kalbinden bir şey geçerse tövbe et. Şayet hakkı töhmetleyen bir kusur ettinse nadim ol. Şunu iyi öğren ki hak kapısından başka kapı yoktur. Ondan kaçmanın mümkün olmadığına inan ve hak işlerden intikam almanın imkansız olduğunu bil. Günah yapmak yalnız seni körletir. Hakka yapacağın taarruz yalnız tabiatını karartır. İntikam hissi kullar arasında caridir. Vazife bir kul tarafından verilmişse ondan kaçınma olabilir. Her şey bu dünya alemine çıkmadan çok evvel yaratılmıştır. Onların kârını, zararını Allah bilir. Her şeyin ilki, sonu ona malum. Bir şeyin doğuşunu gördüğün gibi gün olur, batışını da seyredersin. Allah yaptığını iyi bilir. Yapacağı iş ona göre kolaydır.
İşlerinde asla tenakuz bulamazsın. Yaptıklarında yersizlik göremezsin. Boş iş yapmaz. Lüzumsuz şey yaratmamıştır, yaratmayacaktır. Ona noksanlık izafe etmek caiz değildir. İşlerini beğenmeyen kişinin aklına şaşılır. Her şey biter. Yeter ki beklemeyi bilesin. Bekle, zorla bekle. Kendini sabra alıştır. Nefsini, şahsi arzularını yen. Onları emirlerine uymaya çabala. Kendini bütün varlığınla sabır aleminde yok et. Bekle. Bir gün hepsi biter, yok olur gider. Her şey zamanla zıttına döner. Gün geçtikçe işler değişir. Evvela kış, ardından yaz gelir. Bir zaman gündüz, arkasından gece sarar. Akşamla yatsı arası gündüz olsun dersen olmaz. Belki daha kararır, ışık olmaz. Ta şafak atıncaya kadar karanlık devam eder. Boynunu yüce emirlere eğ. Allah için iyi düşün, iyi sabret. Senin için olmayan sana gelmez. Sana nasip olmayanı kimse eline tutuşturamaz. Hayatın pahasına da olsa sana yemin ederim ve sonra kendiliğinden açılır. O zaman istediğin hiç olur. İstesen de, istemesen de ortalık aydın olur. Her yer aydınlığa kavuşur. İşin hikmet tarafına aklın erince, işlerin kendiliğinden yürüdüğünü görürsün. Ne isteğinle gündüz gece olur, ne de aksi olur. Çünkü güneş emrinde değil. Dünya senin fermanınla dönmüyor. Rüzgar emrinle esmiyor. Duan her zaman alemde makbul olmaz. Çünkü burada istenenlerin çoğu zamansız ve yersiz isteniyor. Ama yine dua et. Her an Allah'a yalvar. Ancak duan kabul olmayınca Allah'a sitem etme. Niçin kabul olunmadı diyerek şaşma. Zamanı gelince olan olur. Burada bir şey olmazsa öbür alemde sana sevap olur. Ama bağırıp çağırırsan mahcup olursun. Derim ki daima dua edeceksin. Çünkü her şeyden evvel sen bir kulsun. Allah'ın emirlerine uymaktasın. Allahu Teala Hazretleri bana dua edin, kabul ederim buyuruyor. Diğer bir yerde de Allah'tan fazilet isteyin deniyor.
Bu mevzuda daha birçok ayetler var. Duan her zaman duyulur ama ihtiyacın kadar verilir. Sonrası öteki aleme kalır. İhtimal ki her arzunun bu alemde yerine gelmeyişi bir hikmet icabı ve senin hayrına olmaktadır. Sonra her olan şey Allah'ın kaza ve kaderine uygundur. Arzun yerine gelmeyince hakkı itham etme. Kabul olmadı diye ümitsizliğe düşme. Daima dua et. Kârın olmasa bile zarar da etmezsin. Hemen olmasa bile bir zaman sonra olur. Bir hadisi şerifte şöyle buyruluyor. Kıyamet günü hesap defterinde insan yaptığı ibadet haricinde birçok iyilik bulur. Bunları bilemez. Sorar, ona şöyle denir. Bunlar dünyada kabul olmayan dualarının karşılığıdır. Kaderi ilahi icabı orada yerine getirilmedi. Fakat sana mükafat olarak burada veriliyor. En azından halin zikir olmalı. İhtiyacını ona aç. Başkasına bir şey deme. Onu tevhid ederek her derdini arz et. Duanın kabul edilmesi işini Allah'a bırak. Tekrar hatırlatmak yerinde olacak. Sana iki yoldan başka yol yoktur ve olamaz. Gecen de gündüzün de aynı. Sağlığın da hastalığın da öyle. Darlık olsun, genişlik olsun değişmez. Ki o dua ve sabırdır. Yani rıza. İyi zamanda, darlıkta, genişlikte hep böyle ol. O iki hali biraz açalım. En iyisi benlik davasını bırakıp Hakk'a bağlı olman. Tıpkı bir ölü gibi Hakk'a karşı iradesiz halde kalman. Bir süt çocuğu gibi tam teslim olman. Senin için hak fiil ve irade önünde, topçu önündeki top gibi olmak var. İlahi irade böyle çevirir. Bu halinle sana nimet gelirse şükredersin. Şükür ettikçe de nimetin artar. Çünkü Allah şükrederseniz nimetinizi arttırırım diye vaat ediyor. Darlık baş gösterince de sabredersin. Bu da senin için bir nimettir. Darlık zamanı sabreder, günlerin peygambere salat ve selamla geçerse daha ne istiyorsun? Bu Allah'ın sana en büyük nimetidir. Her kula nasip olmaz. Bu ayetin Allah sabırlı kullarla beraberdir mealinde buyurulan yüce manasında bu bapta kayıt vardır.
Allah-u Teala kullarına yardımıyla koşar, sebatını verir. Nefse, şeytana galebe çalması için kula yardımcı olur. Bir ayette eğer Allah'tan yana olursanız o da size yardımcıdır. Dizlerinize kuvvet verir buyuruluyor. Nefsine muhalif ol, Allah'tan yana olmuş olursun. Allah yoluna muhalif olan her şeye muhalif ol. Hak emirlerini itirazla karşılama, kabul et, darılma. Nefsine muhalif ol, hak fiillerin içine düş, onlarda kaybol. Bunu yaptığın takdirde hak için mücahit sayılırsın. Nefsin her başını kaldırdığında Allah'ın emriyle vur. Onun karşısında kalkanla dur. Bu kalkan sabır, muvaffakat, sükun, hak emirlere teslim olmak. Bunları yapabildiğin an Hak Teala sana en büyük yardımcıdır. Bütün bunların sonunda bir de büyük rahmete ermek vardır. Ona salavat derler. Bu makam peygamberlere hastır. Bu salavat onlarındır. Sen bir günahkar olduğun halde günahların bağışlanıyor. Nebiler için verilen sevaptan hisse alıyorsun. İşte bu manayı ifade eden bir ayet-i kerime. Onlara musibet veya bir bela karşı geldiği zaman biz Allah içiniz, dönüşümüz O'nadır derler. Onlara Rablerinden salavat olsun, rahmet onlaradır, hidayete eren onlardır. Buraya kadar anlatılan yaşamak zorunda olduğun iki halin ilkiydi. İkincisine gelince, sen Rabbına yalvardıkça ona yaklaşmış olursun. Allah'ın emirlerini tut. Senin yalvarmak hakkındır. Ayrıca vazifendir. Hakka tazarru ve niyet ettikçe ve niyaz ettikçe bu vazifeyi yerine getirmiş olursun. Sakın dualarına yanlış şey girmesin. Bu mühim vazifeyi Hakka imanla yap. Duanı aziz bir yolcuyu uğurlar gibi yap. Çünkü dua Hak katında sana yer hazırlar. Şunu tekrarlamakta fayda görüyorum. Duana derhal icabet olunmazsa hemen bağırıp çağırmaya kalkma. Dua hem kabul olunur hem de olunmaz. Her ikisi de senin için müsavi olmalı. Sonra bu olanlardan ibret almalısın. Sakın haddi aşanlardan olmayasın. Çünkü baş vuracak kapı yoktur. Sakın nefsinin iyiliğini veya kötülüğünü bilmeyen zalimlerden de olmayasın.
Allah seni helak eder. Hiçbir şey bu helak işinden hakkı alıkoyamaz. Geçmiş ümmetleri de helak etti. Şöyle ki, dünyada içinden çıkılmaz bela ile öldürür. Kıyamet günü en kötü azaba sokar.